Ehliyeti çoğu kasaptan aldığı için normal yani, olabilir bunlar.
Cezalar da caydırıcı ama kimse uymuyor yani.
İnsanlar bilinçli de bazen işte kaçınılmaz.
Hazır değil hala Kayseri trafik kültürüne.
Acemilik yapıyorlar. Kazalar genelde acemilikten oluyor.
Kayseri de 2024 yılı içerisinde 10 bini geçkin trafik kazası oldu. Sizce Kayseri de trafik kültürü var mı? İnsanlar kurallara uygun araç kullanıyor mu?
Acemilik yapıyorlar. Kazalar genelde acemilikten oluyor. Bir de aceleci davranılıyor. Yani bir sabırsızlık var yani. Kazaların olma sebebi çoğunlukla ondan oluyor.
Sizce verilen cezalar caydırıcı mı? Neler yapılıyor?
Cezalar ağır yani. Cezalar caydırıcı bence.
Kullanmıyor. Kullanmıyorlar. Kimse uymuyor yani trafik kurallarına. Dengesiz sürüyorlar. Trafik polislerinin biraz daha çoğaltılması lazım ya. Cezalar da caydırıcı ama kimse uymuyor yani.
Eski araçların toplanması lazım. Biraz da eski araçlardan dolayı kaynaklanıyor. Trafik kültürü var şu. Büyük sıkıntı olan bu. Bundan uğraşmayacaklar. Yoksa kültürü var yani, ne olacak? Kayseri gelişmiş bir şehir yani.
Hem yayalar hem de sürücüler dikkat etmiyor çoksa. Yani iki taraflı olunca da olaylar kaçınılmaz oluyor.
Aynı şekilde yani ben de bir sürücü olarak yanımdaki yayalar ve sürücüler hiçbir zaman dikkatli olmuyor. Işıklara dikkat etmiyorlar. Cezalardan daha çok yani istediğiniz kadar meblağı artırabilirsiniz ama insanların biraz dikkat etmesi lazım. Yani çok caydırıcı, istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz ama insanlar uymadığı sürece devamı gelir bunların.
Allah korusun, gelecekten kaçınılmaz yani. Tabii ki, tabii ki var. Var. İnsanlar bilinçli de bazen işte kaçınılmaz olacak oluyor yani. Bence öyle, bilmiyorum.
Yaya geçitlerinde çok hızlı geliyor. Özellikle Ziya Gökalp tarafında Yeni Doğan. Oraya yeni yol yapıldı. Orası çok sıkıntı, çok kaza oldu. Ha bak yeni yapıldı halde. Bilmiyorum Kocasinan Belediyesi mühendisleri nasıl çalışıyor?
Kayseri'de trafik kültürü sıfır. Ne yol verme var ne sinyal verme var. Öyle geçinip gidiyor işte. Yani ehliyeti çoğu kasaptan aldığı için normal yani, olabilir bunlar. Cezalar fazla ya, az yazsalar daha iyi olur.
Bence Kayseri'de trafik kültürünün olduğunu düşünmüyorum. Zaten bu 10.000 kazanın yaklaşık 8.000-8.500 tanesi iş giriş çıkış saatlerinde oluyordur. O trafik yoğunluğu herkes sabırsız, herkes bir aceleci. Kimse kimseye yani anlayış göstermiyor. Hazır değil hala Kayseri trafik kültürüne.
Ben şunu gördüm Kayseri'de en büyük eksikliği trafikte. Şimdi önümüzde giden bir araç sağa veya sola döneceği zaman sinyal vermiyor. En büyük trafikteki kazaların nedenlerinden birisi bu bence yani. Bu konuda aydınlatılmalı yani böyle. Yani sinyal olayı çok önemli. Önünde gidiyor pat diye böyle sinyal vermeden dönüyor. Yani dikkat etmediğin zaman böyle var ya trafikle burun buruna kalabiliyorsun kazayla yani böyle.